Genel bilgiden sonra yapacağımız ilk iş alfabeyi öğrenmek. Alfabede de ilk gösterdiğimiz harf ok damgasıdır. Bu arada e, harf sözcüğünün karşılığı Türkçe'de damgadır. Bu eğitimimiz boyunca damga sözcüğünü tercih edeceğiz. Ok biçimindeki bu simge doğrudan bugünkü gibi ok biçiminde okunur. Betimlemesi olduğu gibi bugün bildiğimiz okun ta kendisidir. Yazıtlarda bunun aşağı bakan e, biçimi olduğu gibi yukarı yönlü olanı da vardır. Ancak genel itibariyle ok harfi, ok damgası yazıtlarda şöyle karşımıza çıkar. Bu arada yeri gelmişken de değineyim. Bu Göktürk alfabesinin, Türk alfabesinin günümüzdeki gibi A, B, C, Ç diye belli bir sıralaması bulunmuyor. Bu sıralamada biz bu eğitimimiz boyunca en kolay olanından en zoruna doğru genel bir sıralama yapacağız. Bu bizim yıllar içerisinde verdiğimiz eğitimde edindiğimiz deneyimler sonucu çıkardığımız bir sıralamadır. Dolayısıyla en basiti olarak düşündüğümüz ok simgesini gösterdik. Alfabedeki ilk harfimiz olarak bunu değerlendirebiliriz. Bu arada bu harflerin her birinin kendisine ait bir kökü var, bir kökeni var. Türkçe olduğuna dair elimizde birçok kanıt var. Bunu sadece Türk bilim adamları değil, yabancı Türkologlar da çoğu kez kabul edebiliyorlar. Dolayısıyla bu simgelerin her biri Türkçe bir kökenle açıklanabiliyor. Çünkü yazıtlarda örneğin şöyle bir simgeyle karşılaşıyoruz. Bu bizim bildiğimiz hilal, yarım ay biçiminde ve dolayısıyla biz yazıtlarda bunun adının ay biçiminde geçtiğini görüyoruz. Bu gerçi Yenisey yazıtlarında geçiyor ancak biz özellikle Orhun yazıtlarında daha devlet belgesi diyebildiğimiz yazıtlarda yarım ay biçiminde bu şekliyle de görebiliyoruz. Ay olarak okunuyor. Bugün bildiğimiz ay ile aralarında hiçbir fark yok. Böylelikle iki damga göstermiş olduk. Ok ve ay. Yeri gelmişken şunu da eklemek isterim. Yazıtlarımız, Göktürk yazıtları, Göktürk alfabesi sağdan sola doğru okunuyor. Yani buna Arapça gibi, İbranice gibi diyebilirsiniz. Tersten diyenler de olabiliyor. Sağdan yazacağız. Dolayısıyla ben de el alışkanlığı edin olması açısından şimdiden sağdan gösteriyorum. Şimdi gelelim başka bir harfin türeyişiyle ilgili. Bu arada bu harflerin her biri ya bir nesnenin betimlemesinden ya bir eylemin simgeleştirilmesinden ortaya çıkmıştır. Az önce de gördük. Türklerin en çok kullandığı nesnelerden okun betimlenip ok harfinin oluşturulması. Yine özellikle Türklerin gök tanrı inancına bağlayacağımız, yani <clears throat> gökyüzündeki nesnelerle olan ilişkilerinden ayın kullanılarak şöyle bir simge oluşturulması. Bu arada buna yay diyenler de var. Yani savaş simgelerinin kullanıldığı. Şimdi başka bir simgede zaman içerisinde nasıl bir evrim geçirerek, değişim geçirerek harfe dönüştüğünü göreceğiz. Bilirsiniz ok atmak, zaten ok ve yayı gösterdik. Şöyle bir simge yapalım.
Çizim yapalım. Şöyle atılmayı bekleyen bir ok tasviri, betimlemesi yaptım. Tabii bu zaman içerisinde elbette biraz yalınlaşacak. Yani örneğin şunu şöyle daha dik bir biçimde kullanayım. Bu yalınlaşma sadece Türk dilinde olan bir durum değildir. Farklı alfabelerde de böyle yalınlaşmaların olduğunu görebiliyoruz. Yani şu kesimin zaman içerisinde azaldığını düşünelim. Ortaya şöyle bir simge çıkacaktır. Ve e, bu harfimizin adı da at olacaktır. Yani atmak eyleminin e, simgeleştirilerek bu biçime getirildiğini görüyoruz. Tabi bu biçimi Orhun yazıtlarında karşımıza sıkça çıkıyor ama atalarımız dediğim gibi yalınlaştırarak bunu bir harfe dönüştürmüşler. Bunun daha da kısalmış biçimini şöyle de görebiliyoruz. Bu biçimi de var. Şu biçimini de yazıtlarda görüyoruz. Bunlar yine e, at biçimiyle okunuyor. Ama e, biz çalışmalarımız boyunca e, özellikle şunu kullanacağız. Bu bizim at harfi olarak kullanacağımız e, simge olacak. Şimdi e, bu ilk dersimizde, daha doğrusu harfleri, alfabeyi gösterdiğimiz ilk dersimizde üç tane damgaya yer verdik. E, anımsarsınız e, ilkokulda e, ilk cümlelerimizi, ilk okuyuşlarımızı ortalama üç dört ay sürede gerçekleştiriyorduk ama burada şimdi size kısa bir deneme yapmak istiyoruz. Hem bu işin ne kadar kolay olabildiğini, öğrenme aşamalarının nasıl hızlı ilerleyebileceğini göstermek adına bir deneme olsun diye üç tane damga gösterdik. Bu üç damgayı şöyle yazdığımızda ok damgasını öğrendik. At damgasını yazıyorum. Ok ve ay damgasını şöyle yazdığım zaman ortaya bir sözcük çıkarmış oluyorum. Ve bunu sağdan birebir oku, okuyarak ilerleyelim. Ok, at ve ay. Sağdan okunduğunu söylemiştik. Şimdi bunları sağdan sesli bir şekilde oku, okuduğumuzda ortaya bizim bugün çok sık bir şekilde kullandığımız Oktay adı çıkacaktır. Ve böylelikle ilk sözcüğümüzü de öğrenmiş oluyoruz. Okatay aynı zamanda yine duymuşsunuzdur. Ogeday adlı bir kişi adı, erkek adı daha bulunur. Onun hem eski yazım biçimi hem de kökeni diyebileceğimiz bir sözcük. Böylelikle üç damga ile bir sözcük yazabildik. Hatta bunu ilerletip şöyle bir cümle de kurabiliriz. Anımsarsanız ilkokulda Ali Atabak diye kurduğumuz cümleler vardı. Burada da şöyle bir şey yazabiliriz. İsteyenler deneme de yapabilir. Okuma denemesi de yapabilirsiniz. Ok, at, ay, yani Oktay, ok, At diye bir cümle kurup ilk dersimizde ilk cümlemizi, ilk tümcemizi de kurmuş olabiliriz. Böylelikle üç damga görüp bir tümce kurabildik. Bir sonraki dersimizde yeni damgaları, harfleri göstererek devam edeceğiz.